Merhabalar, bugün de sizlerle domatesli konserve taze fasulye yapalım istedik. Hep buzdolabına poşetlerle atmaya alıştık. Biraz da konservelere dönelim. Bunun için ben 1,5 kilo taze fasulye aldım. 1 kilo domates, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, biraz da tuzumuz var. Şimdi fasulyeler hazır, yıkandı, doğrandı. Domateslerin kabuklarını soyup doğrayacağım. Sonra da yapmaya başlayacağız. Yağımızı tenceremize alıyoruz. Isınsın. Yağımız ısındı. Ben önce fasulyelerle başlıyorum. Bunların kızarması önden daha lezzet verdiğine inanıyorum yemeğe. Onun için önceden fasulyeleri kızartacağız. Karıştıra karıştıra biraz rengi dönsün. Ondan sonra domatesleri katacağız. Fasulyelerimin rengi güzelce döndü, kızardı. Şimdi domateslerini katıyoruz. Domatesler suyunu salacak iyice. Bir 5-10 dakika pişireceğiz suyunu saldıktan sonra. Ondan sonra tuzunu katıp karıştırıp kavanozlayacağız. Şimdi domateslerle pişsinler biraz. 8-9 dakikadır kaynıyor. Biraz da tuzunu attım. 1 dakikada böyle kaynasın, hemen kavanozlayacağız sıcak sıcak. Ondan sonra da ağzını kapatacağız. 1 dakikada tuzlu kaynattık. Şimdi kapatıyorum altını. Hemen hızlıca kavanozlayacağız. Kavanozlara koyup dışını temiz bir bezle silip ondan sonra da kapaklarını sıkıca kapatmamız lazım. Aynen domates yapımı mantığı zaten. Sıcakken kavanozlayıp kapatacağız ağzını.
Evet, doldurduk. 2 tık geri, bir tık sıkıca ileri. Sonra ters çeviriyoruz. Bir gün ellemiyoruz. Orada vakumlanıyor. 1,5 kiloya yakın fasulyem vardı. 1 kilo da domates koydum. 2 tam kavanoz, birlik tabii kavanozlarım. 2 tam kavanoz konservem çıktı. Deneyeceklere kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim isterim.